Öykü her sabah olduğu gibi yine erkenden uyandı ve pencereye koştu. Kuşları seyretmeyi çok seviyordu. O sabah da yine kuşları görmek için perdeyi açtığında gözlerine inanamadı. Her yer bembeyazdı. Annesinin yanına bağırarak koştu. "Anne, anne, her yer bembeyaz olmuş." Annesi de, "Evet bir tanem, kar yağıyor. Kış gelince kar yağar. Allah her mevsimi özel yaratmıştır. Her mevsimin kendine ait özellikleri vardır. Kışın da kar yağar, böylece hava temizlenir. Toprak biraz dinlenir ve beslenir." Öykü annesinden izin alıp arkadaşlarıyla oynamak için sokağa çıktı. Herkes kalın kıyafetlerini giyinmişti. Birlikte kar topu oynadılar, kardan adam yaptılar. Biraz yorulunca daha kolay bir oyun oynamaya karar verdiler. Aralarından birini seçip montuna düşen kar tanelerini saymaca. Furkan gönüllü oldu. "Benim üstüme düşen kar tanelerini sayabilirsiniz." Böylece hepsi Furkan'ın etrafına toplandı. Furkan'ın montuna düşen kar tanelerini saymaya başladılar. Bir, iki, üç, dört derken Öykü'nün dikkatini bir şey çekti. "Arkadaşlar, bakın her kar tanesi birbirinden farklı şekilde yağıyor." Hep birlikte kar tanelerine dikkat kesildiler. Hakikaten her biri birbirinden farklıydı. Yorulup eve gittiklerinde Öykü kapıdan girer girmez heyecanla "Anne, anne, biliyor musun kar tanelerinin şekilleri birbirinden farklı." Annesi de "Evet yavrum, kar tanelerinin hepsi birbirinden farklıdır. Şöyle düşün, karşıdan gelen iki insan var ama çok uzaktan geliyorlar. Onların geldiğini görürsün ancak yüzlerindeki ayrıntıyı seçemezsin. İkisi birdir. Oysa ki sana yaklaştıkça birbirinden farklı özelliklerin olduğunu görürsün. Yüz hatları, saçları hep birbirinden farklıdır. Cenab-ı Allah her birimizi farklı görünüşlerde yarattığı gibi kar tanelerine de kendilerine has şekiller vermiştir." Öykü tekrar cama koştu ve yağmaya devam eden kar tanelerini seyretti.